Süper Lig'in başlamasına, büyük heyecanın başlamasına artık bir hafta kadar bir zaman dilimi kaldı ve e, biz tam bu heyecanı yaşamaya başlarken yavaştan artık özlem bitiyor derken e, sıcak bir gelişme yaşandı. Trabzonspor'un Avrupa'dan meni, e, U E F A'nın bu şekilde e, kararını açıklaması gündemi bir anda değiştirdi. E, tabii ki bunu da konuşacağız. Aynı zamanda Galatasaray'da Marcao'nun sakatlığı Galatasaray'ı şoka uğrattı diyebiliriz. Çünkü beklenilenden çok daha ciddi oldu. Yapılan kontroller sonrasında ortaya çıktı. Yusuf Kenan Çalık'la birlikte hepsini değerlendireceğiz. E, Aslında açılışta söylediğim gibi biz bekliyorduk ki artık şu lig başlasın, futbol konuşalım, özlemimize giderelim derken Trabzonspor'a verilen Avrupa'dan men cezası, aslında bununla girmek çok daha doğru olacak diye düşünüyorum. iki bin on altıdan kalan bir e, mesele aslında bu. Tabii çokça konuşuldu dün, e, bugün keza saat on birde Başkan Ahmet Ağaoğlu bir açıklama düzenledi. U E F A'nın yapmış olduğu e, açıklamaya e, nazaran çok daha rahat e, dille bir yaptığı açıklama vardı. E, başkanın taraftarlarımız rahat olsun dedi ama iki bin on dokuz yılından kalan bir mesele ve e, bugün yankılarını görüyoruz. E, tabii nihai karar kastan çıkacak, e, itiraz edecek Trabzonspor. E, karar sonrası netleşecek.
Şimdi futbolu konuşalım derken biz genelde futbolun zaten bu kısımlarını konuşuyoruz. Çok fazla oyununu konuşamadığımız için özlediğimiz duruma geri dönmüş olduk. E, finansal fair play e, ortaya çıktığından beri kulüplerimiz ya denetim altında ya da ceza alıyorlar bir şekilde.
Hı hı.
Yani bu men cezası olmuyor ama para cezası oluyor, oyuncu kısıtlaması oluyor vesaire. Ee, sürekli bir denetim söz konusu Avrupa Kupası'na giden takımlarımızda. Bu futbol dünyamızın aslında ne kadar son on yılda e, kötü yönetildiğini, zaten yedi sekiz yıldır e, var olan, hatta daha az altı yedi yıldır var olan bir mesele finansal fair play ve ne kadar kötü yönetildiğimiz, yönetildiğimizin de bir göstergesi. Bu sene itibariyle yavaş yavaş adımlar atıldı.
Hı hı.
Onların meyvelerini belki ilerleyen zamanlarda toplayacaktık ama araya da bir koronavirüs salgını girdi ve ister istemez bütün kulüplerimiz bu salgından ekonomik olarak etkilenmeye başladı. Şimdi şunu iyi açıklamak lazım çünkü dün bazen bazı yorumları gördüm, biraz da şaşırdım açıkçası. E, meselenin uzmanı değilim ama en azından arayıp sorma e, ihtiyacı hissettim.
Hı hı. Hı hı.
E, U E F A'nın e, UEFA ile bir anlaşma yaptığınız takdirde belirli izleme dönemleri var.
Hı hı.
iki bin on altıda imzalanan anlaşma üzerinden iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz mali yıllarında hesaplarınızda denklik isteniyor. Belirli ölçülerde zarar etme imkanınız var. İşte sanırım on on beş şeklinde ilerliyor. Ya da yirmi on beş şeklinde ilerlemişti Trabzonspor adına.
Hı hı.
İşte iki bin on yedi yirmi, iki bin on sekiz on ve iki bin on dokuz beş milyon euro. Ama bu sadece oyuncu ve e, teknik heyet maliyeti olarak bakılmaması gerekiyor. Bunun hani kulüpteki birçok etkeni var ve sadece oyuncu e, oyunculardan işte borcu olmadığına dair bir imza alınmasıyla geçiştirilebilen bir şey değil.
Hı hı.
Eskiden Türkiye'de öyleydi lisanslama açısından. UEFA daha kapsamlı bir şekilde bakıyor. E, ve e, bu bağlamda belki de Sayın Başkan'ın bugünkü açıklamasında biraz daha net bir e, unsur görebilirdik.
Hı hı.
Keşke görseydik. Yani Sayın Başkan iki bin on dokuz yılında, çünkü bu iş tamamen matematik işi. Yani muhasebe işinden bahsediyoruz. Biraz daha netleştirelim. UEFA diyor ki bu kadar harcayabilirsin ya da hesapların böyle denk olması gerekiyor. Trabzonspor ya da diğer kulüplerimizde denk hesapları onlara sunuyorlar.
Hı hı.
Yani burada rakamlar üzerinden bir oynama, işte bir evrak hatası vesaire olursa çok ciddi bir fark oluşabilir. Kaldı ki e, konuştuğum hukukçular da şunu söylediler. Çok ciddi bir fark oluşmaması takdirinde e, U E F A'nın men cezası verme gibi bir durumu yok.
Bu kadar katı olmuyor.
Evet, bu kadar katı bir ceza verilmiyor. Manchester City örneği vardı. İşte onlar da sponsorluk açısından e, bazı noktalarda çok daha yüksek seviyelerde gösterdikleri için iki yıl men cezası aldılar onlar da.
Hı hı. Hı hı.
E, başka yorumlar gördüm. İşte UEFA koronavirüs salgını nedeniyle hani e, esnetecekti kuralları diye.
Hı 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 hı.
Bu kurallar belki ileriki dönemler için esnetilebilir. Şu an konuştuğumuz şey son üç yılın e, durumu. O yüzden bu son üç yılın durumunu konuşurken e, mevcut durumun etkisini değerlendirmek çok doğru olmuyor.
Hı hı.
Şimdi temennimiz şu. Umarız bir hata olmuştur. Yani hesaplamalarda.
Hı hı.
E, çünkü bu yoruma açık bir durum da değil. Yani hesap var ortada, rakamlar var ve o rakamların birbirini tutması gerekiyor. Umarız hani e, evrakta bir hata olmuştur, okumada bir hata olmuştur, işte karşılaştırmalarda. Çünkü bizim anlatmak istediğimiz ve verdiğimiz hesaplarla oranın anlatma, anlama istediği şey arasında fark olması için bir hatanın olması lazım.
Hı hı.
Maddi bir hatanın olması gerekiyor. E, umarız böyle olmuştur. Çünkü e, onun dışında e, anlaşma konusunda hangi noktada e, bir sapma olduğunu eğer Sayın Başkan açıklamış olsaydı, bugün hani beklenti biraz da o yöndeydi. Çünkü UEFA da açıklamadı bu konuyu. Sadece iki bin on dokuz yılı ile ilgili bir sorun olduğunu söyledi.
Hı hı.
Sayın Başkan da söylemeyeceğim dedi hatta. Eğer bunu futbolcu mu, işte teknik heyet maaşı mı, işte kulüp giderleri vesaire hangi açıdan olduğunu açıklasaydı belki daha net bir yorum yapabilirdik.
Hı hı.
Ama dediğim gibi umarız yani Türk futbolu adına ben hiçbir kulübün ceza almasını istemem.
Hı hı.
Ama e, bugün Trabzonspor'un başına gelenler yarın öbür gün başka kulüplerimizin de maalesef başına gelebilir. Çünkü biz o e, hesaplama ve o denk hesap meselesini tutturamıyoruz. Yıllardır tutturamıyoruz. E, bundan yedi sekiz yıl önce finansal kriterlerin koyulması gerektiğini, işte transferlerin belki zaman zaman yasaklanması, belirli kotalar koyulması, e, belirli tavanlar koyulması gerektiğini söylediğimizde çeşitli kulüp taraftarları o an transfer yapılmasını istemediğimizi düşünerek işte düşman ilan etmişti. İşte o an, o an yapılan transferler, o gün savrulan paralar biraz bugüne yansıyor. Yani şey değil, iki üç hafta önce olan bir mesele yüzünden ceza gelmiyor.
Hı hı.
Geçmiş dönem, dönemlere bakmak lazım. O dönemlerde yapılanlara kaldı ki Trabzonspor oyuncu maliyeti açısından da, oyuncu transferi açısından da doğru bir yola girmişti. Yani kadro maliyetini mümkün olduğu kadar düşürüp e, kendi yetiştirdiği oyuncuları da yurt dışına e, satmaya başlamıştı. Bu karar onanırsa e, K A S tarafından artık tek merci oradan çıkacak kararın başka bir geri dönüşü olmuyor. E, hem iç hem de dış transfer konusunu etkiliyor. Sayın Başkan hani uzun sürmesi bizi etkilemez dedi. Ben pek katılmıyorum bu konuda.
Hı hı.
Bunun Ağustos ortasına kadar bitmiş olması lazım ki öyle de bitecek diye tahmin ediyorum. Çünkü duydum ve aldığım bilgiye göre Trabzonspor'da hızlı bir e, prosedür iste talebinde bulunmuş.
Hı hı.
Ağustos sonuna kadar bitsin ki yeni sezon başlamadan önce hem yapılacak kadro planlaması açısından hem de gelecek oyuncular, hani Uğurcan'a teklifler var vesaire deniliyordu.
Kesinlikle çok önemli.
İşte diğer oyuncular Abdülkadir'e veya başka oyunculara teklifler var meselesi de ona göre değerlendirilir.
Hı hı.
Eğer Trabzon tabii
E, oyuncular da o şekilde değerlendirir bu arada yani çünkü Avrupa arenasından uzak kalmak.
aynen bir yıl uzak kalmış oluyorsun. Hani çok ekstrem bir ceza mı? Evet, bence çok ekstrem bir ceza.
Hı hı.
Ee, ama aynı zamanda da bunun çok net, hızlı ve netleş, hızlı bir şekilde netleşmesi gerekiyor. Çünkü doğru yola, finansal olarak doğru yola girmiş olan bir kulübün e, hani bundan etkilenerek tekrar işte eski hatalara düşmemesi için umarım en kısa sürede, sürede çözümlenir.
Hı hı.
En kısa sürede olumlu bir şekilde çözümlenir. Olumsuz olursa da bunun hani adımları atacak e, finansal akla, finansal e, manevra alanına sahip bir kulüp olduğunu düşünüyorum ben Trabzonspor'un.
Güzel noktalara temas ettin. Aslında sosyal medyaya baktığımızda da dün özellikle e, direkt olarak e, oyunculara ödenen maaşlar bile konuşulmaya başlandı.
Evet.
İşte Trabzonspor'un hatırlarsın çok düşük maliyetli ödeme yaptığı özellikle bu sezon özelinde yenilediği sözleşmeler var. Bunlar akıllara geldi. Sosyal medyada birçok e, oyuncu özelinde paylaşım yapıldı. E, bu açıdan değerlendirmek gerekirse, bir kez daha altını çizmek gerekirse U E F A'nın kulüpleri bir şirket gibi değerlendirdiğini söylemek lazım. Belirttin. E, sadece oyuncu üzerinden değil, ta, tüm e, gider gelir dengesine bakıyor e, ve buna göre bir karar alıyor UEFA. Dediğim gibi umarız kastan döner. Manchester City örneğini verdin, ona da birkaç ekleme yapayım. Şubat ayında e, yanlış hatırlamıyorsam Manchester City e, bu cezayı aldı. iki yıl men edildi, otuz milyon euro da para cezası. Şimdi Manchester City'nin bütçesiyle yapmış olduğu transferlerle tabii ki e, herhangi bir kulübü kıyaslayabilmek mümkün değil. Almış olduğu, evet tabii çok ciddi bir fark var.
Tabii arada bir de fark var, onu da söyleyelim. Orada City'nin aldığı cezada en büyük etkenlerden bir tanesi UEFA ile anlaşma yoluna gitmeyi reddetmesi.
Hı hı. Evet, kabul etmedi.
Yani biz bizi, biz bir hata yapmadık, sponsorluklarımız gerçek.
Hı hı. Hı hı.
Yani onlar Kulübün sahibinin yakın olduğu şirketlerin sponsorluklarının fazla değerlendirildiğini düşünüyorlar.
Evet.
Paris Saint-Germain de aynı durumu yaşadı.
Hı hı.
Onlar da hayır biz sizinle anlaşmaya gitmeyeceğiz diyerek inat ettikleri için aslında bu kadar sert bir e, tedbir alındı, bir ceza verildi.
Evet.
E, men cezası sert bir ceza. Bu arada hani çok ciddi bir sapma olması gerekiyor hesaplar arasında.
Hı hı. Hı hı.
Öyle herkese her an en ufak sapmayla verilen bir cezadan bahsetmiyoruz. O yüzden bu sapma, bu kadar yüksek bir sapma söz konusuysa eğer UEFA tarafından, umarım maddi bir hata vardır. Yani çünkü bunun başka bir yorum yolu yok.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum yani? Orada bir hata yapılmış olması lazım.
UEFA da böyle bir hata yapar mı? Onu da tartışmak lazım.
Bilmiyorum.
Yani çünkü geçtiğimiz dönemleri hatırlıyorum. Avrupa'dan men cezaları e, ilk defa başımıza gelmiyor.
Evet.
Ya da Avrupa'da bunu ilk defa görmedik. İşte Milan örneği var.
Evet.
Hepsi kasa gitti.
Hı hı.
Hepsi itiraz yoluna başvurdu.
Orada Galatasaray'ın örneğini göstererek onlar da men cezasından döndüler bu arada.
Hı hı. Aynen öyle. Ee, yani çok böyle aleni bir hata yapmış mıdır UEFA? Bir soru işareti var kafamda.
Olabilir.
Öyle olmasını umut edelim tabii ki.
Evet. Yani temenni o yönde.
Manchester City ile alakalı da e, Şubat ayında ceza açıklanmıştı. Yaklaşık üç dört ay sürüyor bu süreç. Sen Ağustos'a kadar bitmesi gerekiyor dedin. Kesinlikle öyle. E, sekiz on Haziran gibi kasta itiraz davası görülecek Manchester City'nin.
Hı hı.
Bu bağlamda acaba Eylül-Ekim'i bulabilir mi ki Trabzon'un?
Onların belki e, şöyle, yok yok.
Yoksa dosya farkından dolayı mı?
E, şimdi yirmi bir gün içinde itiraz etme hakkı var.
Hı hı.
yirmi bir gün sonra itiraz etme hakkını kaybediyor. Muhtemelen hemen bugün e, prosedür başlamıştır.
Tabii hazırlıklar başladı dedi zaten.
Şimdi hızlı bir, yani U E F A'ya gidip şöyle bir tane hakim belirle, bizim dosyamızı hemen değerlendirsin.
Hı hı.
Değerlendirmeyi hızlı bir şekilde yapsın ki bizim sportif sezonumuzu etkilemesin. Şimdi Şubat ayında olan meseleyi Haziran'a taşımak e, Ağustos ayında başlayacak bir lig için sorun değil.
Hı hı.
Çünkü Haziran'da zaten yapılıyor ve Haziran'da net bir karar alınıyor.
Hı hı.
Ama şimdi Haziran ayında çıkan bir kararın Eylül'e sarkması Şampiyonlar Ligi açısından. Şimdi Trabzonspor'un şampiyonluk şansı çok yüksek.
Kesin.
Lider konumda.
Hı hı.
Ligi şampiyon bitirdiğini düşünelim. Ekim ayında, Eylül ayında karar verilecek olursa o zaman Şampiyonlar Ligi'ne kimi göndereceksin ve eğer KAS'tan olumlu bir haber çıkarsa o zaman Trabzonspor'un hakkını nasıl tazmin edeceksin?
Hı hı.
O yüzden öyle bir şey olmayacağını e, varsayıyorum ve kulüplerin hızlı prosedür diye bir e, talepleri bulunabiliyor. Hızlı prosedürde sportif açıdan e, müsabakaların zedelenmemesi için, hakların zedelenmemesi için yapılan bir e, bir prosedür.
Herhangi bir zarara uğramaması.
Ağustos ortası diye e, tahmin ediyorum ki konuştuğum hukukçular da aynı şeyi söylediler.
Hı hı.
Yani Ağustos ortasında normal koşullarda bitmiş olması lazım.
Hı hı.
Eğer e, her şey yolunda giderse, e, prosedür doğru bir şekilde işlerse.
E, tabii diğer açıdan sadece Trabzonspor'u değil, yine altını çizdin, diğer kulüplerimizi de ilgilendiriyor. Çünkü bütün hesap kitap değişecek.
Tabii hepsinin.
Yani Avrupa'ya gidişte işte Türkiye Kupası finali oynayan e, çok daha fazla belki önem verecek.
Hepsinin.
İşte Örnek veriyorum, yani ilk dört sıradaki takım dışındakiler bile e, biz Avrupa için biraz daha kendimizi zorlayalım, motive olalım yoluna gidebilecekler.
Tabii.
Yani bu açıdan erken e, belli olması da çok önemli.
İkinciliğin, tabii lig ikinciliğinin Şampiyonlar Ligi anlamına geldiği bir sezondan bahsediyoruz. Eğer karar olumsuz çıkarsa.
Hı hı.
E, ben halen hani Türk futbolu açısından bu tür durumların konuşulmasını biraz hani e, üzücü buluyorum.
Kesinlikle.
Çünkü e, yani bunlar aslında öngörülebilir şeyler. Öngörülmesi gerekiyordu ama öngörülmedi ve geçmiş yönetimler, gerek kulüp, gerek kulüp yönetimleri, gerek federasyon yönetimleri bunları umursamadılar açıkçası.
Hı hı.
Yani çok ciddi anlamda e, adımlar atılması gerekirken o adımları atmamayı tercih ettiler. Daha popülist yaklaşımlarda bulundular. İşte oyuncu getirdiler, tribünlerde alkışlattılar, paralar harcandı.
Hı hı.
E, bir şekilde zararlar UEFA ile masaya oturularak, işte anlaşmalar yapılarak şimdiye kadar getirildi. Bundan sonrası biraz daha zor gibi duruyor.
Evet, Türkiye Futbol Federasyonu'nun da yine Trabzonspor'a destek e, olduğunu e, bizzat Ahmet Ağaoğlu da söyledi bugünkü açıklamasında.
Ki olması da gerekiyor bu arada.
E, gerekiyor, kesinlikle öyle.
Şimdi Türkiye Futbol Federasyonu'nun rollerinden birisi de kulüplerimizin UEFA ile veya FIFA ile hani herhangi bir ilişkisinde e, kulüplerimizin haklarını savunmak.
Arka çıkmak.
E, yani bunu sadece Trabzonspor adına değil, tüm kulüpler adına yapacaklarında şüphem yok.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Umut ediyoruz bir an önce sonuçlanır ve bizim için, Trabzonspor için, ülkemiz için olumlu bir sonuç çıkar diyelim KAS'tan. Devam edelim. Aslında üzerine çokça konuşulabilecek bir konu. Çok da değerlendirilecektir ama tabii bir karar çıkmadan e, farazi bir şekilde üzerine konuşabilmek de çok fazla mümkün olmuyor.
Evet, eğer başkan açıklamış olsaydı biraz daha detayları daha net konuşabilirdik.
Ha evet. Aslında evet, dediğin gibi yani dün aslında birkaç televizyona e, aracılarla diyelim fikrini zaten bu şekilde beyan etmişti e, Başkan Ağaoğlu. Bugün ben de on birde açıklama yapılacak denildiğinde ben zannettim ki başkan dosyasını alacak.
Yani şunu söyleyebilirdi.
Diyecek ki şurada bir madde var.
Aynen.
Bunu
Arkadaşlar biz şu, şu anlaşmayı şu koşullarda yaptık.
hı hı.
Biz bu koşulları şöyle şöyle yerine getirdik ama UEFA bu koşulu yerine getirmediğimizi düşünüyor. Biz de bu aynen şu, şu sebeple de haklıyız, biz bu savunmamızı yapacağız.
Şu, şu sebeple haklıyız. Hı hı.
Çünkü kamuoyunu aydınlatmak için yapılan açıklamalarda, hani şimdi bu biraz mesleki eleştiri. Yani bu basın toplantısının e, dünkü e, açıklamalar veya dünkü durumla ilgili Trabzonspor'un dünkü internet sitesinden yaptığı açıklamadan hiçbir fark yok.
Hı hı. Hiçbir fark.
Biliyoruz ki Trabzonspor itiraz edecek. Evet KAS'a gidilecek.
Hı hı.
Evet KAS nihai karar verecek. Ve Trabzonspor kendini haklı görüyor bu konuda.
Hı hı.
Zaten bunun tersine olsaydı dünkü açıklama olmazdı. Yani bunun dışında sanki bir detay verilse belki orada hukuki anlamda e, avukatlar hani detay verilmemesini e, tavsiye etmiştir.
Hı.
Onu da bilemiyorum ama iletişim açısından e, pek bir şey katmayan bir e, e, toplantı veya açıklama oldu.
Tabii mutlaka doğru.
Çünkü dün zaten aynı şeyler açıklanmıştı.
Hı hı.
Evet, peki Süper Lig yaklaşıyor. Lige dönelim biraz. Futbol konuşalım. Özledik çünkü burada fiziki mesafemizi koruyarak şu anda Futbol Net'i gerçekleştiriyoruz. Çok daha fazla saha içini konuşacağımız günler gelsin diyelim. Galatasaray'la devam edelim çünkü Galatasaray'da bugün üzücü bir haber aldım.
Evet.
Marcao iç yan bağ sakatlığı yaşadı ikinci derece ve yaptığımız araştırmalar sonucunda aldığımız bilgiler üç ile altı hafta arasında Marcao'nun sahalardan uzak kalacağı. Bu da demek oluyor ki ilk beş karşılaşmayı kaçıracak. Ee, salgın döneminden sonra başlayan ilk beş maçı kaçıracak. Bu maçların içerisinde Trabzonspor maçı da var. Belki de şampiyonluğun en kilit Başakşehir maçı da var.
Başakşehir maçı da var.
En kilit iki karşılaşması diyebiliriz net bir şekilde. Ee, bu bağlamda Galatasaray'ın stoper e, derinliğini de düşündüğümüzde sadece üç ismin ellerinde kaldığını görüyoruz. Bu e, biri Donk zaten ki orijinal stoper olan bir isim değil. Orta saha oyuncusu normalde. E, bu sezon mecburiyetten onu Luyindama'nın sakatlığından sonra stoperde oynatmayı tercih etti Fatih Terim.
Evet.
E, genç Emin var, bir de Ahmet Çalık var. E, tabii ki beklenilen Ahmet Çalık Donk tandemiyle çıkması Galatasaray'ın bu beş karşılaşmaya sence elbette ki etkileyecektir ama çok e, fark yaratacak bir etki çıkartır mı Galatasaray'ın başına bu Marcao sakatlığı?
Şimdi bu sakatlık eğer sezon oynanıyor e, olsaydı ve e, takımların son durumlarını net bir şekilde biliyor olsaydık daha net bir şekilde yorumlanabilirdi.
Şu an bir kapalı kutu gibi.
Şu an her takımın nasıl döneceği merak konusu. Yani sezonu bıraktığımız dönemdeki form durumlarıyla şu anki form durumları arasında uçurumlar olabilir. O yüzden ne kadar etkileyeceğini bilemiyoruz.
Hı hı.
Ama teorik olarak bakarsak Luyindama sakatlandıktan sonra Ryan Donk orayı iyi kapattı ve telafi etti bir şekilde ve kadro içinde onu telafi etme şansı oldu.
Hı hı.
Aslında ara transfer döneminde bir stoper hamlesi e, yapabilseydi Galatasaray çok daha rahatlardı eli. Ama şimdi ikinci as stoperini de kaybediyorsun ve kadroda aslında çok da güvenmediğin e, Ahmet Çalık e, alternatif arasında ve genç bir oyuncun var.
Hı hı.
Onu da neredeyse hiç forma şansı tanımamışsın. O yüzden evet, etkileme ihtimali çok yüksek.
Hı hı.
E, Luyindama Marcao ikilisi oldukça iyi, oldukça verimli bir ikiliydi.
Hı hı.
E, Luyindama kaybı sonrasında acabalar doğmuştu. O acabaları telafi etti Donk'la. Marcao sonrasında ben pek o kadar da emin değilim. E, ama dediğim gibi yine takımların yani yeni sezona başlıyormuşuz gibi e, şu an bir iki maç oynanmadan takımların tam durumunu e, idrak etmek mümkün değil.
Hı hı.
Ama eğer e, kadro yapısına kağıt üzerinde bakarsak evet etkileyecek.
Hı hı.
Etkilememe ihtimali yok. Çünkü hem deneyim açısından hem yetenek açısından şu anki mevcut stoperler arasında en iyi stoperiydi Marcao. Kaldı ki Avrupa'dan da hani takip edilen oyunculardan bir tanesi. E, Luyindama'nın transferi söz konusu olabilirdi. Satılması söz konusu olabilirdi sakatlık yaşamamış olsaydı. E, o ikiliyi iyi bulmuştu Galatasaray. Şimdi iki tane as stoperini kaybetmek ister istemez her takım etkiler.
Evet, tabii şunu da belirtmek lazım Galatasaray'la ilgili olarak. Hatta diğer kulüplere de bunu belirtebiliriz. Bu salgın döneminde antrenman temposunun yavaş yavaş, ritmin yavaş yavaş arttığı dönemdeki ilk ciddi sakatlık bu.
Evet.
Şimdi e, temaslı antrenmanlar daha yeni başladı. Yani e, bu son bir hafta içerisinde başladı diyebiliriz. Daha çok e, güce dayalı, kuvvete dayalı, e, bireysel top çalışmasının olduğu antrenmanlar izledik. Tüm kulüpler için geçerli. Galatasaray bu tempoyu diğer takımlarla kıyasladığımızda Fenerbahçe Riva'da kamp yaptı. Ee, Galatasaray özelinde baktığımızda çok daha sert geçiriyor bence. Çünkü Fatih Terim'in bir sözünü hatırlayalım. Takımların hazır olması için, en azından kendi takımı için söylüyor. Bir aya ihtiyacımız var en az dedi. E, bu süreç karar alınma aşamasında biraz uzadı. Evet, antrenmanlara başlandı ama ne kadar e, istediği tempoda antrenman gerçekleştirdi takımlar? Bu da bir soru işareti. Bu bağlamda ciddi temaslı antrenmanlar başladıktan sonra bu sakatlıklar artık gün yüzüne çıkmaya başladıysa lig başladıktan sonra bizi daha çok sakatlık bekliyor diyebilir miyiz? Çünkü belli ki e, takımlarda o hazır olmama durumu net şekilde görülüyor.
Yani net bir öngörü imkansız. Hani olur olmaz bunu doktorlar ancak söyleyebilir ama en azından doktorların açıklamalarından gidersek Newcastle United'ın doktorunun geçtiğimiz günlerde bir açıklaması vardı.
Hı hı.
Özellikle Aşil tendonu meselesinde yapılan antrenmanlar ve bireysel çalışmalar, yüklemeler ayrı konu, saha içinde toplu yapılan çalışmalar ayrı konu ve bizim en çok endişe ettiğimiz noktalardan bir tanesi bu bağ sakatlıkları.
Evet. Hı hı.
Marcao'nun da yaşadığı gibi gerek Aşil tendonu gerek diz bağları ile ilgili bunun üzerinde çalışma yapıp hatta mümkün olduğu kadar buz banyosu yaptırıyoruz. Hani artık on beş sene geriye döndük.
Hı hı.
Ee, o taktikleri, teknikleri uyguluyoruz. Çünkü çok farklı bir hazırlık döneminden geçtik diye bir açıklaması vardı.
Hı hı.
Şimdi kolay değil. Artı bizim kulüplerimiz, e, kulüplerimizin hazırlıkları sekteye de uğradı.
Hı hı.
Antrenmana başladılar, karantinaya girdiler, antrenmanlar iptal edildi, teste girdiler vesaire. Hani bunu birçok kulübümüz yaşadı. Oyuncular için de ve teknik heyet için de zor.
Hı
Çünkü yükleme yapıyorsun, bir hafta karantinaya giriyorsun, tekrar başlaman gerekiyor. Vücut da e, algılamakta zorlanıyor. E, yani umarım olmaz sakatlık.
hı.
Sakatlık çok kötü bir şey çünkü bu insanlar buradan para kazanıyorlar. Artı bu eğlence sisteminin de önemli parçaları. Yani olmazlarsa e, o eğlence sistemi sekteye uğramış oluyor.
Hı hı.
E, ama Çok sağlıklı bir dönem geçirmeyeceğiz. Bundesliga bunu gösterdi.
Aynen öyle.
Yumuşak doku sakatlıklarının çok fazla arttığını görüyoruz.
İlk hafta yan, yanılmıyorsam sekiz sakatlık vardı.
Aynen. E, temaslarda hazır olmama durumunun söz konusu olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Antrenman yapan oyuncularda Joao Felix'in mesela, İbrahimovic'in e, sakatlık geçirdiğini görüyoruz.
Hı hı.
Evet, hani bu süreç daha riskli bir süreç, bu kesin. Olur mu olmaz mı onu bilemiyorum ancak onu zaman gösterir. Kimse tahmin edemez bunu. E, ama e, çok daha riskli, oyuncular açısından çok daha riskli bir sürece girdiğimizi net bir şekilde söyleyebiliriz.
Evet, bu arada e, tabii ki değinmeden geçmeyelim. Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz dün itibariyle taburcu edildi. E, çok zor bir, bir ay geçirdiğini söyleyebiliriz. Zorlu bir süreç. İki uzun süren ameliyat. Önce beyninden on saat süren bir e, ameliyat gerçekleşti. Üç tümör alındı. Sonrasında bir mide ameliyatı geçirdi. yedi saat sürdü. E, ve iki hafta sonra e, dün taburcu edildi. Kendisine de buradan e, acil şifalar dileyelim. Geçmiş olsun di-, e, dileyelim. Ve devam edelim. Artık e, ligin heyecanını tabii yavaş yavaş yaşamaya başladık. Sadece Türkiye Ligi'nin de değil, Avrupa Liglerinin de heyecanı başlayacak.
Evet.
Tek başlamayan heyecan var Fransa Ligi. Onu sana özellikle sormak istiyorum çünkü sen bir Paris Saint-Germain taraftarısın.
Şampiyon olduk bizim için.
<laughs>
Sıkıntı yok yani.
Sıkıntı yok, mutluyuz diyorsun. Ama yine de soracağım çünkü tartışmalar özellikle kendi basınlarında sürüyor.
Hı hı.
Birçok lig başladı. İtalya'nın, İspanya'nın geçirmiş olduğu bu pandemi süreci ortada. Belki de en ağır geçiren ülkeler bunlar. Bunlar bile lige başlarken biz neden başlamıyoruz? Hatta e, gazete manşetlerinde aptallar gibi manşetini bile gördük. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Sence Fransa hatalı bir ya da erken bir karar mı verdi?
Bu konuyu kendi aramızda da tartışıyoruz. Sosyal medyada da soruyorlar. Benim fikrim değişmedi. Bana kalsa futbol meselesini bir kenara koyar ve oynatmazdım. Bu sezonu bitirmezdim. Bu benim düşüncem. İnsanlar da hani işle ilgili konuşurken bunu söylüyor. Hani işinizi etkileyecek, sizi de ister istemez etkileyecek. Ve ben sorunun yanlış sorulduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Hani e, meseleyi futbol oynanmazsa işinizi kaybedebilirsiniz şeklinde değil de mevcut durum size şöyle bir seçenek sunuyor. E, işinizi kaybetmeye ihtimaliniz kadar bir yakınınızı da kaybetme ihtimaliniz var. Hangisini kaybetmeyi tercih edersiniz? Asıl soru bu. Ben de bu soruyu sorunca ister istemez yakınlarımı tercih ediyorum. Çünkü bir şekilde diğerinin telafisi söz konusu olabilir.
Tabii. Hı hı.
Yakın bir arkadaşımın babası da yeni Covid'den vefat etti. Ona da hani Allah'tan rahmet diliyorum. O yüzden e, bu benim şahsi fikrim. Bu Yusuf Kenan Çalık.
Hı hı.
Ben olsaydım oynatmamayı tercih ederdim. Ama defalarca da söyledim. Bu işin karar vermesi çok zor.
Yani karar veren kişi olmak istemem.
Hı hı.
Çünkü bir tarafta ekonomik ciddi bir evet zedelenme söz konusu.
Çok büyük bir ekonomi.
Kulüplerimizin zaten durumu çok kötüyken bu sektörü ayakta tutmak için bir karar vermek gerekiyor.
Hı hı.
Diğer tarafta da insan hayatıyla ilgili bir karar veriyorsunuz. O yüzden iki tarafı da çok e, acı veren, sıkıntılı noktalar olduğu için bu kararı veren kişi olmak istemem demiştim. E, karar verenlerin de aldıkları kararın hayırlı olmasını diliyorum. Hani şimdi Fransa haklı mı, Fransa haksız mı? Aptallar manşeti doğru mu yanlış mı onu zaman gösterecek.
Hı hı.
Bilemiyoruz. Belki üç hafta sonra La Liga başlayacak, işte üç hafta sonra sona erecek.
Hı hı.
Belki sorunsuz devam edecek. Belki biz de bitiremeyeceğiz. Çünkü B planları da yapılıyor. İşte puan hesaplaması vesaire. Eğer lig sona eremezse nasıl bitiririz diye. Bunu ancak zaman gösterecek. Ama alınan karar karardır. Yani bitirmek ya da devam etmek e, kararı üzerinde tartışmanın hangisi çok daha doğru, hangisi daha iyi yaptığı tartışması biraz anneni mi seviyorsun, babanı mı seviyorsun meselesi gibi.
Hı hı. Hı hı.
Çok saçma bir tartışma olarak görüyorum. Fransa bir karar aldı. Hollanda, Belçika karar aldılar. Onlar oynatmamayı tercih ettiler. Ona göre de ekonomik sorunlarla yüzleşecekler. Yani çünkü bu kararı alırken şey diyemezsin.
Hı hı.
Yani aynı şekilde devam edeceğiz diyemezsin.
Hı hı.
İlla ki hesaplamalara göre yanlış e, okumadıysam sekiz yüz ile dokuz yüz milyon euroluk bir kayıptan bahsediliyor Fransız kulüpleri için Lig birde. Buna yüzleşeceksin. Bunun bir telafisi olması gerekiyor ya da bunu telafi etmek için bazı adımların atılması lazım. Belki Fransa bu adımları at, atacağını ve hazırlayacağını öngörerek, yapabileceğini öngörerek bu kararı aldı. Belki Almanya, İngiltere bunu yapmamayı tercih ederek oynatma kararı aldı.
Hı hı.
Bilmiyorum açıkçası ama e, bana sorarsan ben hep o biraz daha e, sağlık kısmındayım ama oynanması konusunda da futbolu özledin mi işte, tabii ki yani çok seviyorum ben bu işi, bu yüzden yapıyorum. <laughs> Hani oynanmasını tabii ki isterim. Zor bir karar. Ee, hangisi doğru açıkçası bilmiyorum.
Tabii ki bunun için zaman gerekecek.
Evet.
Önümüzdeki süreçte göreceğiz. Yani kimin hangi kararı e, alıp doğru yaptığını.
Ya umarım La Liga'da, Premier Lig'de, Bundesliga'da yaşanmadı ama yani Almanya'nın disiplin seviyesiyle İspanya'nın disiplin seviyesi aynı değil.
<clears throat> Hı hı. Tabii ki evet.
Almanya'nın disiplin seviyesiyle Portekiz'in disiplin seviyesi aynı değil ki ben Portekiz'e gittim bu süreç öncesinde. Biliyorum hani disiplin seviyelerinin aynı olmadığının farkındayım.
Hemen başında.
O yüzden e, umarım hani Almanya gibi sorunsuz atlatırız hep, hepimiz.
Hı hı.
E, bu süreci sorunsuz geçirir. Kimsenin canı yanmaz, kimse hastalanmaz, kimse inşallah hayatını kaybetmez ya da kalıcı hasar kalmaz. Yani şimdi doktorları dinlediğiniz takdirde de şimdi hep futbol adamlarını ve futbol insanlarını dinliyoruz ya da medyada çalışanları. Çünkü ekonomik bir etkisi var onlara karşı. Ama bu işin dışında bulunan doktorları dinlediğimiz ta- takdirde ya da onları e, kulak astığımız takdirde şöyle söylüyorlar. Bu işin kalıcı hasar bırakıp bırakmadığını bilmiyoruz.
Hı hı.
E, bulaşma oranı düşüşte değil. O yüzden en sıkıntı olabilir. E, Sporcu açısından ne kadar sıkıntılıysa sporcunun çevresi açısından da. Çünkü şimdi sen sporcu akrabası olabilirsin ve o sporcuyla de, direkt görüşebilirsin, temas edebilirsin.
Temas edebilirsin. Hı hı.
Ama normal hayata devam ediyorsun, görüyorsun artık. Biz İstanbul'da en azından bunu görüyoruz ama Türkiye'nin her noktasında aynıdır. Herkes normal hayatına dönmüş bir şekilde. En azından ben onu gözlemledim. Markete gittim. Bu hani şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Markete, marketteki kalabalıkla stattaki kalabalık arasında hiçbir fark yoktu. Hani ha markete gitmişsin, ha stada gitmişsin.
Doğru.
Oynanacaksa o zaman seyirciyle oynansın çünkü hiçbir fark yok. Yani omuz omuza yapmadığımız kaldı markette sadece peynir seçerken.
Bir de şöyle bir ekleme.
O kadar yani.
Portekiz Ligi başladı. Porto ilk karşılaşmasını oynadı Famalicão'yla. Yenildi. Stat dışında evet seyircisiz de maç ama inanılmaz.
Evet.
İşte meşaleler elde.
İşte mesela Fransa'nın kararının etkenlerinden bir tanesi şu.
İlk başta evet ondan çıkmış olabilir. Hı hı.
Paris Saint-Germain Borussia Dortmund maçını hatırlarsan seyircisiz oynandı mücadele.
Evet.
Ama stat çevresinde beş bin kişi bir taraftar, hatta Kurzawa gidip taraftarlarla sevinç yaşamıştı.
Hı hı.
Bu yüzden hani nasıl kontrol edeceksin? Yani bugün Galatasaray maç oynadığında, Beşiktaş, Fenerbahçe maç oynadığında İstanbul'da herhangi bir statta, kendi stadında oynarken çevresinde insanların toplaması, toplanmasını nasıl engelleyeceğiz?
Hı hı.
Bilmiyorum, bununla ilgili de herhalde bir önlem vardır.
Umut ediyorum o tabloları yaşamayız. Gerekli önlem alınacaktır diye tahmin ediyorum. Ee, noktaladık. Sonuna geldik programın. Ee, teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bir başka Futbol Net'te görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.